Hello! Çok uzun zamandır beklediğiniz karton serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar ve bu bölümde Efekan'ın maceralarını bunu uyarlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda pencereden bir şeyler gittiğine göre neredeyiz? Tabii ki karton trendeyiz. Ve bu bölümü çekmek gerçekten çok zaman alıyor. Bu kanala artık yedi milyon abone yapalım. Ayrıca bu videoya yüz elli bin beğeni gelirse üçüncüsü de belki gelebilir. Lafı hiç uzatmak istemiyorum. Efekanlar bu trenden şu an kaçmaya çalışacaklar ve inanılmaz bir macera onları bekliyor. üç, iki, bir, geç! Neredeyiz oğlum biz?
Hı? Neredeyim la ben?
Biz diyecektin sanırım.
Senacık?
Ben de buradayım.
Bura nere la? Nasıl geldik biz buraya?
Okul gezisi var diye kandırıldık ya.
Nasıl yani?
Ya hatırlamıyor musun? Yamaç okulun bitiminde Kapadokya gezisi var demişti. Trenle Kapadokya'ya gidecektik. Sonrasındaysa...
Okulun arka bahçesinde diğerlerini bekliyorduk ama...
Ee, niye hiç kimse gelmedi? Ne zaman gideceğiz? Ne zaman?
Birazdan gelirler umarım.
Ha?
Ve sonra kendimizi burada bulduk. Kaç kere kalk dedik ama horlamaktan başka hiçbir şey yapmadın.
Aa, öyle mi olmuş kanka? Ne yapacağız peki?
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Hayatta kalmak istiyorsanız bulsanız iyi edersiniz.
Ne anlatıyor lan bu? Sen kimsin lan karga sesli?
Beni tanımamanız için efektli bir ses kullanıyorum. Normalde sesim daha karizmatik.
Yamaç, senin I Q'un kaç? Eksi üç falan mı? Çünkü bize gezi kağıdını veren sen olduğuna göre kaçıran kişi de sen olmuş oluyorsun. Bizi nereye getirdin?
Kim olduğumu ancak buradan kurtulursanız öğrenirsiniz. Bir de seyirciye soralım. Sizce ben kimim?
Ya nasıl kurtulacağız? Bu bizi oyalamaya çalışıyor. Benim burada sopa var, sizde de var mı?
Bende var.
Bende de kanca var.
İşte bakın, bu sopaları birleştirmemiz lazım. Duvarda resimler var. Nasıl yapılacağı yazıyor. Sonrasında galiba şuradaki feneri alacağım. Bu iki sopayı birleştirmek için e, şuradaki bantı kullanacağız.
Bu çocuk zeki ha. Duydun mu boklu mafya?
Sen Efe
Kankalarla baş edemezsin. Al.
Bu ikisini... Sopa işi tamam. Kancayı ver.
Al.
Hadi alabilirim. Alabilir. Geldi. Geldi.
Dikkat et. Düşürme sakın.
Gel buraya. Ve işte fener bizde. <laughs> Cidden bu ne işimize yarayacak ya?
Ee, peki şimdi ne yapacağız?
Bana ver. Ne yapacağımı biliyorum.
Duvara bakın. Feneri gülen yüze tutmalıyız.
Figürler değişiyor. Bakın. Ee, evet işte bu. Gülen yüze denk gelirse kapı açılır.
Oha!
<gasps> Açıldı.
Kurtulduk, kurtulduk. Efe kankalarla baş edemezsin, duydun mu la?
Fazla sevinmeyin. Çünkü asıl kapıyı daha açamadık. Baksanıza.
Evet, şimdi ne yapacağız? Burası kargo odasına benziyor.
Burada bir sürü kutu var. Bunların içinde ne olabilir?
Yoksa kargo arabasında mıyız? Cama bakın.
Oo.
İlerliyoruz.
Neredeyiz lan biz? Kargo kutuları demek değerli eşyalar demek. Saldırın!
Ne yapıyorsun sümüklü çocuk? Yavaş ol.
Ne kadar hızlı ipucu bulursak o kadar hızlı çıkarız.
Ya da bu çok eğlenceli olabilir.
<gasps> Bunda tablet var. <gasps> Hı? Lan ama bu kartonda. Seyirci yorumları yazıyor. Efe kankalar sizi destekliyoruz demişler. Baksana. Hatta biz çok sevdiklerini de söylemişler. E, biz bu kadar seviyorlarsa videoyu beğenmeyi de unutmasınlar.
Sorsana biz neredeymişiz?
Nerede olduğumuzu tahmin edin. Bize yardımcı olun la. Karton ev mi araba mı? <laughs> Bunda oyun var la. <laughs>
Bakın ben ne buldum.
Hadi hadi aç kapıyı.
Ya kötü bir şey çıkarsa?
Ver bana. Unutmayın. Korkaklar her zaman unutulur. Ama efsaneler asla unutulmaz. Oo!
Aa!
Ne oluyor lan?
Yoksa biz karton trende miyiz?
Yoksa biz karton trende miyiz? Hadi diğer vagona atlayalım Efe kankalar.
Ya düşersek?
Efsaneler unutulmaz.
Ya hangi vagona geldik ya böyle? Çok soğuk.
Ya gerçekten çok soğuk. Keşke buraya gelmeseydik. Sanki başka tercihimiz varmış gibi.
Biri yemek mi dedi? <laughs> Bu çok karton.
Lan lan bu kim bu kim?
Kartondan insan mı? Ya ciddi misiniz? Buna yedi yaşındaki ben bile inanmam.
Berkcan abi.
Yok artık.
Evet baksana, onun kıyafeti var ve donmuş görünüyor. Zil sesi geldi, duydunuz mu?
Ya bizi kaçıran kişi buradaysa?
Şşş, susun, ses çıkarmayın.
Takipçiler, sizce kim geldi? Yorumlara yazın. Çıkıyoruz. Efsaneler cesurdur, unutmayın. Hı? Bura nere la?
Baksana oğlum, mutfağa benziyor.
Daha da garip karton müşteriler mi?
Doğru tahmin Velet Sena. Ve eğer o müşterilere on beş dakika içerisinde yemeklerini hazırlayamazsanız donacaksınız.
Ne bağırıyorsunuz ya?
Sen bağırdın diye bağırdı.
Ben de Emir bağırdı diye bağırdım.
Ya ben de donacağız diye bağırdım.
Nasıl donacağız? Dondurma gibi mi? <laughs>
Esprinin sırası değil sümüklü çocuk. Burası gerçekten de soğumaya başladı.
E o zaman buz odasının kapısını kapayalım.
Oğlum işe yaramaz ki. Baksana üst kısım açık, zaten her türlü gelecek.
Hmm. Hadi halledelim şu görevi. Bu oyun sandığımdan daha eğlenceli çıktı.
Kaçırıldık, üstüne hapsedildik ve eğer buradan kurtulamazsak muhtemelen diye diğer tarafa gideceğiz. Ve sen bana gerçekten eğlenceli mi diyorsun?
Hı hı.
Bence de tek sorun soğuk olması. <laughs>
<sighs> Bu iki man kafayla buradan kurtulmak mucize gibi olacak. Sümüklü çocuk, sen git müşterilerle ilgilen. Emir sen de şef yardımcısın. O yüzden doğru etlerin başına.
Öyle mi? Peki şef kim?
Tabii ki ben.
Hı, çok beklersin kızım. Burada bir şef varsa o da... O da sensin. Ne istiyorsun karton amca? Oo, paşama bak sen. Ağzının tadını da biliyor. Sena Hanım. Aa, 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 hamsi lütfen.
Emir Bey, balıkları getirin lütfen.
Hemen Sena Hanım. Balık, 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 balık. Bu olur mu?
Koca balığı bunda pişiremem. Hamsi daha kolay olur. Hadi.
Al.
Birazcık tavada pişirelim. Şu anda size ne kadar iyi şef olduğumu anlatabilirim. Çünkü annem bazen yemekleri bana yaptırıyor ve ben çok güzel yemek yapıyorum. Özellikle babam çok seviyor ve bana daha güzel yemekler yaparsan eğer sana tablet alacağım dedi. Tabii ki alacağımı düşünüyorum çünkü bu yıl sonu şef kursuna yazılacağım. Ve balığımız gördüğünüz gibi hazır. Ne? Yandı mı?
Sen nasıl şefsin be?
Sus!
Ya kavga etmeyin, müşteri bekliyor hadi. Zaten karton değiller mi? Her şeyi yerler.
Hı, utan utan. Al amca.
Umarım beğenir. Ne yapıyorsun ya? Bana bak. Zaten kartonsun, yırtarım seni oraya gelirsen.
Ya bittik bittik. Donacağız burada. Baksana yemekleri de beğenmiyorlar. Asla çıkamayacağız.
Susun. Biz kimiz?
Efe kankalar.
Efe Kankalar.
Biz kimiz?
Efe kankalar.
Efe Kankalar.
En iyisini yapacağız ve o kartonlar parmaklarını bile yiyecek. Parmakları kopacak çünkü yırtılıyor biliyor musun? Pizza istiyor.
Tamam, ben hamuru açıyorum.
Kaşarlar orada mı? Kaşarları da getir.
Burada sucuk ve kaşarlar var.
Ver. Önce sucukları diziyoruz. Ve sıra kaşarda. Gerçekten kağıt kaşar mı? Evet. Şimdi de fırına koyalım.
Çok bekletme. Hemen al, tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, beş. Çıtır çıtır oldu. Garson bey, servis edin.
Oha oha. Gerçek pizza gibi kokuyor. Bir dilim yesek mi?
Ya saçmalama, karton yiyecek değiliz.
Aa, buyur karton teyze. Ee,
Beğenecek mi? Beğenecek mi?
Oley!
Oley!
Kim yaptı? Tabii ki şefiniz.
Pembe kıyafet?
Karton olsa bile havalı görünüm.
Yoksa o Sudenaz abla?
Sudenaz abla.
Hemen yapıyoruz. Ee, çabuk salata malzemelerini getirin Sudenaz ablam için.
Havuç, e, yeşil şey, adını çok sebzelerin bilmiyorum. E, ne varsa getir işte sebze.
Marul, salatalık, birazcık domates ve son olarak havuç. Getiriyorum. Al.
Çok soğudu burası. Hadi yapalım da gidelim. Önce yeşilliklerimiz. Birazcık karıştırdıktan sonra <sighs> ustalık eserim. Buyurun salatanız.
Üçte iki yapmak zorundayız yoksa çıkamayız.
Başardık.
Başardık!
Oley!
Diğerlerini atlamadan önce, eğer yarım saat içerisinde bu treni durdurmayı başaramazsanız tren uçurumdan aşağı düşecek.
Oley!
Aa! Şimdi neredeyiz lan?
Sanırım
Dur, İzleyicimiz yorumlarda tahmin etsin. Sonuçta elimizde karton tablet var, sorabiliriz, unuttunuz mu?
Salon, çamaşır odası, tuvalet mi? Tuvalet böyle mi olur?
burada kutular var.
Gözlerini iyi görüyormuş pörtlek göz.
Bana mı dedin lan sen onu? Oğlum seni döverim bak ha.
Çok konuşmayın çünkü konuştukça zaman kaybedeceksiniz.
Zamanın bir önemi yok. Buradan kurtulalım yeter.
Öyle mi? Şu anda bindiğiniz tren hızla ilerliyor.
Ee?
Ve bir noktadan sonra raylar kopmuş durumda.
Ee?
Ve rayların koptuğu yerde uçurum var.
Ee?
Aptal mısınız? Eyse eğer yirmi dakika içerisinde şoför vagonuna ulaşıp oradan el freni çekemezseniz hepiniz uçurumdan düşüp gebereceksiniz.
Ha, şimdi anladım.
Aa! Açılmıyor ki.
Durun durun durun. Tamam. Buradan kurtulmanın yolu hızlıca şoför vagonuna ulaşmak.
Evet zeki kız. Papağan gibi adamı tekrar etmeyi bırak. Yapmamız gereken tek şey camdan atlamak.
Ne atlaması be? Zaten bu kadar hızlı giden bir trenden atlarsak hayatta kalamayız ki.
<clears throat> O zaman size bir ipucu. Eğer şu anda çok sevdiğiniz takipçileriniz bu videoya deli gibi beğeni atarsa tren on saniyeliğine yavaşlayacak.
Efe kankalar, videoyu beğendiniz mi? Hadi beğeni atın.
İşe yarıyor.
Beğeniyorlar, beğeniyorlar baksana. Tren yavaşlamaya başladı. İşe yarıyor.
Bence hala atlayabiliriz.
Tren on saniyeliğine yavaşladı.
Tamam hadi zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım. Şu bavulları açalım.
Bunların birinde anahtar olmalı. Bu ne ya?
Yelpaze çıktı. Bunlarla sisi dağıtabiliriz.
Böylesi daha iyi. Hem de bakın dağılıyor.
Efekan sen devam et.
Açıyorum, açıyorum. Üçgen mi?
Duvarda şekiller var. Onlara yerleştirmemiz lazım. Burada bir kutu daha var. Bunda ne olabilir? Burada dikdörtgen var. Emir bunu tak, tamam mı?
Sanırım bunda lav var.
Lav mı?
Lav mı?
Ne?
Ne? Aa, geliyor, geliyor.
Anne!
Ne yapacağız?
Koltuklara çıkın Efekan
Ne
Ne yapacağız?
kadar.
yapacağız?
Çocuklukta oynadığımız gibi yerlerde lav var.
Bunu da taktım.
Emir, bunda, bunda diğer şekil, şey, ya konuşamıyorum, heyecan yaptım. Bunda diğer şekil var. Hadi yakala, yakala ve tak.
At. Hadi, hadi. Evet, son nesne. Takıyorum.
Oley! Lavlar gidiyor.
Başardık.
Yataklar.
Daha da havalısı, ranzalar.
En en önemlisi lazerler. Baksanıza kırmızı lazerler var.
Peki yatanlar kim? Şuradaki bana benziyor, baksanıza.
Şuradaki de benim. Kirpiklerime bakın, ipek gibi.
Bana bakın la. <laughs>
Duvarda harita var. Baksanıza, kargo vagonu, sonra bu sahneye girmiştik. Yemek vagonundan geçtik. Ardından yolcu vagonu ve şu an bulunduğumuz yer yatakhane. Buradan da sanırım şu ilerisi şoför vagonu olmalı. Bu treni durdurmalıyız.
Siz durdurmadan önce son oyunuma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk babalık. Gönder gelsin.
Lazerlere değmeden karşıya geçmelisiniz fakat sessiz olun. Çünkü eğer yatan karton adamları uyandırırsanız en baştan başlamanız gerekecek.
Yürüyün Efe kankalar.
Ya sessiz ol. Uyandırmamalıyız. Baksana biri uyandı bile.
Yok bunu derken sen de bağırdın ki.
Hayır ama ben bağırmadım. Sen bağırdın.
Ya ben bağırmıyorum, sen bağırıyorsun. Aa, aa! Aa!
Bağırmamalıydın demiştim.
Sen bağırdın be.
Senin yüzünden tren şu an uçuruma düşecek.
Hayır, senin yüzünden düşecek.
Tamam, ben deniyorum. İleri gideceğim ve o butona basıp etkisiz hale getireceğim bu lazerleri. Umarım bu treni durdurmayı başarabiliriz. Başarabilirim, başarabilirim.
Yaparsın kanka.
Ya sus artık ya öf. Ay.
Hay sizin. Ne? Tekrar başa mı geldim?
Ya of. Böyle giderse başaramayacağız. Sürekli başa dönüp duruyorsunuz.
Hayır, elimizde bir koz var. Takipçilerimizle iletişime geçebiliyoruz. Canım takipçilerim, şimdi bu videoyu olabildiğince beğenin ve sizin sayenizde tren on saniyeliğine yavaşlasın. Ve yavaşlar yavaşlamaz ben buradan geçeceğim ve lazerleri durduracağım. Hadi size güveniyoruz, videoyu beğenin.
Tren on saniyeliğine yavaşladı.
Hadi, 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 hadi yapabilirsin.
Başardım. Başardım, başardım.
Evet, on saniye geçti. Tren tekrar hızlanıyor. Hadi hadi açmamız lazım. Ee, nasıl gireceğiz?
Şununla mı?
Sakın uyandırma. Dikkatli.
Biliyorum. Uyandırmamamız lazım. Aldım. Burada bir sürü anahtar var. Hangisi olabilir ki? Hiç anahtar deliği de yok. Bu kumanda olabilir mi?
Giyotin kapımı nasıl geçeceğiz?
Efsaneler her zaman geçer. üç, iki, bir.
Bekle kanka, geleceğim. Ee, şey, şey, şimdi.
Beni de bekleyin, geliyorum. Hey, açılmıyor bu. Ben burada kaldım ya. Uyandılar mı? Gerçekten mi? En başa mı döndüm ya?
Neredeyiz lan biz? Ha, tek koltuk vardı, oturdum söyleyeyim ona göre ha. Bir sürü düğme falan var. Bak gidiyoruz hem de çok hızlı.
Ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çabuk çabuk bir fren bul, gidiyor.
Ha, ha. Ya nerede nerede bunlar ne ki? Ya bu ne biçim şey ya? Hiçbir şeye basılmıyor. Gidiyoruz.
Yolun sonunda uçurum var gibi. Ne yapacağız? Ne yapacağız hadi? Çabuk bir fren bul. Durduralım şunu.
Anne!
Anne falan yok oğlum. Durdurmalıyız hadi. Hızla yaklaşıyoruz.
Dur lan!
Aa, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Dur! Dur diyorum lan! Oh, oh.
Ben bakamayacağım, ben bakamayacağım. Takipçiler yardım edin hadi.
Çekiyorum!
Herkes beğeni tuşunu kırsın. Treni durdurmamıza yardım edin. Asıl frene.
Dur!
Asıl oğlum, asıl.
Dur! Dur! Oh, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Asıl. Duruyor mu? Duruyor mu? E bu kadar kolay mıydı ya?
Oh. Başardık!
Aslan oğlum benim.
Aslan oğlum, aslan, aslan.
Mini ekibimiz tüm inancı ve çabasıyla tren durdurmayı başardı.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Başardınız Efe kankalar.
Biliyordum. En başından beri sendin.
Hı. Keşke başaramasaydınız da düşseydiniz.
Gerçekten durdurmasaydık uçurumdan düşecek miydik?
Tabii ki hayır. Orası sadece bir hologramdı.
E, güvenli olmasa biz izin verir miydik canım? Mineler nasıl yaptıysa biz de size yaz eğlencesi olsun istedik. Eğlendiniz mi bari? Yani aslında evet.
Efsaneydi oğlum. Tüm vagonlar harikaydı.
Hello karton adamlar, biz ne biçim görünüyorduk? <laughs> Tamam tamam, eğer bu bölüm gerçekten çok sevilirse bir sonrakine belki de karton denizaltı gelebilir.
Bir daha isteriz. Bir daha
Ya yapması çok zor, öyle hemen gelemez. Durun lan, üstüne yürüyorlar.
İsteriz.
Abone olmayı unutmayın. Ben şimdi kaçar.
İsteriz. Bir daha isteriz.